Ödemesi tamamlanmış olan siparişleriniz işlemi yaptıktan bir gün sonra kargoya teslim edilmektedir. Kargoya teslim edilen ürünlerimiz 1 ila 3 iş günü içerisinde sizlere teslim olmaktadır. Resmi tatiller sırasında teslimat yapılmamaktadır. Tarafımızdan kaynaklı bir aksilikle karşılaşıldığı takdirde sizinle iletişim bilgilerinize dayanarak iletişime geçilecektir. Üyelik bilgilerinizi tam ve eksiksiz bir şekilde tamamlamanız bu hususta önemlidir. Satın aldığınız ürün size e-posta yoluyla bildirilecektir. Ürünlerin stoklarıyla alakalı herhangi bir problemle karşılaşıldığı zaman bu da aynı şekilde e-posta üzerinden sizlere iletilecektir. Klikkolik.com bir online alışveriş sitesidir. Aynı zamanda birden çok müşteriye hizmet vermektedir. Verilen bu hizmetlerden dolayı ürünlerin aynı anda iki farklı müşteri tarafından alınması nadir de olsa mümkündür. Bu tarz durumlarda müşteri hizmetlerimizle iletişime geçmelisiniz. Ödemesini internet üzerinden yaptığınız alışverişiniz eğer stoklarda yoksa ücreti tamamen iade edilecektir.